Sevgili dostlar, merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber XİAOMİ REDMİ Note on bir telefon serilerinde ve diğer Xiaomi modellerinde büyüteç özelliğini nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Gerçekten işinize yarayacak bir video olacak. Dilerseniz başlayalım. Baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Bu özellik bayağı işinizi kolaylaştıracak. Ayarlar bölümüne girip büyütme yazıyoruz arkadaşlar. Ben önceden yazdığım için gözüküyor. Ve buradan özelliğimizi aktif ediyoruz. Büyütme kısa yolu kapalı diyor. Ve buradan anladım seçeneğine basarak sağ altta gördüğünüz özelliği kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bastım. Büyüdü. Gördüğünüz gibi isterseniz simgelerinizi büyütebiliyorsunuz. Burada parmak işaretine basıp istediğiniz şekilde oynatabiliyorsunuz. Bu özellikle internette yazıyı göremiyorsanız arkadaşlar okumanıza yardımcı olabilir. Ee, kullanımı çok basit. İsterseniz buradan komple tam ekran yapabiliyorsunuz. İsterseniz de buradan geri gelip bu şekilde parmak işaretine tıklayarak gördüğünüz gibi istediğiniz yazıyı büyütebiliyorsunuz.